Efendim herkese merhabalar, hayırlı günler arkadaşlar. Bugün 8 Nisan 2023 Cumartesi günü, hafta sonu itibariyle önümüzdeki hafta Borsa İstanbul'da neler olacak bunları sizinle teknik anlamda paylaşmaya çalışacağız. Geçen haftaki yayınıma göstermiş olduğunuz teveccühden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Güzel bir izlenme sayısına ulaştı. Yorum yapan, beğenen, izleyen ve tavsiye eden arkadaşlara özellikle teşekkürlerim bir borç bilirim. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Geçen haftaki videomdan sonra bazı arkadaşlarımız katıl üyesi oldular. Fakat orada ben bir açıklama kısmında numara belirtmiştim, WhatsApp numarası. Buraya mesaj atmamışlardı arkadaşlar. Rica ediyorum. Özellikle görüşelim katıl üyesi olan arkadaşlarımız bu yayında da ben açıklama kısmına telefon numaramı, WhatsApp telefon numaramı yazacağım. Lütfen oraya bir WhatsApp mesajı göndersinler. Kendilerini tanıtacak. Zaten ben de sistemde gözüküyor görüşelim üyesi olanlar. Ben de onları WhatsApp grubuna eklemiş olayım. Çünkü bir şey vaat ediyoruz insanlara. İşte görüşelim katıl üyesi olursanız stop listeleri, takip listeleri, yine portföy yönetimi, bu tür konularda yardımcı oluyoruz diyoruz ve işte gün içerisinde teknik analiz, hisselerle ilgili anlık olarak teknik analiz yapıyoruz. Bununla ilgili yardımcı oluyoruz gibi vaatlerimiz var. Eğer katıl üyesi görüşelim seviyesinde katıl üyesi oluyorsanız ve bu WhatsApp grubunda değilseniz biz bu konuda, yani ben kendim bu konuda size karşı borçlu hissediyorum. Çünkü taahhütlerimi yerine getirmemiş olarak görüyorum kendimi. Bu nedenle özellikle görüşelim seviyesinde katıl üyesi olan arkadaşlarım açıklama kısmında yazacağım WhatsApp telefon numarasına isim soy isimlerini yazacak bir mesaj gönderirlerse ben de hemen kendilerini gruba eklemiş olayım. Efendim söyleyeceğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da baştan söylemiş olalım. Buradaki analizler tamamen kendi görüşümden oluşmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bir haftayı daha kapattık. Geçen hafta itibariyle biliyorsunuz yaklaşık 3 aydır bir testere piyasasında olduğumuzdan bahsediyorduk. Yılbaşından bu yana. <clears throat> Özür dilerim. Gördüğünüz gibi bir testere piyasası aldı başını gidiyor. 3 aydır devam ediyor. Bazen arkadaşlar soruyor, hocam işte bu testere piyasası ne kadar sürer, ne kadar devam eder diye. Arkadaşlar ben öyle testere piyasaları biliyorum ki yıllarca devam ediyor. Ne doğru düzgün bir zirve yapıyor endeks veya işte hisse bazında bakacak olarak hisse, ne de arkadaşlar çöküyor dediğimiz seviye noktasına kadar geliyor diyebiliriz. Yani böyle ortalamalı bir yerlerde gidiyor geliyor. İşte bu testere piyasalarında ne yazık ki formasyonlar çalışmıyor. Bazen arkadaşlar yayınımızın altına işte yorum yapıyorlar. Hocam burada tobo formasyonu var falan gibisinden. Özellikle arkadaşlar tepelerde tobo formasyonu aranmaz. Diplerde de oba formasyonu aranmaz. Biliyorsunuz ben formasyonlardan çok daha çok hareketli ortalamaları kullanıyorum ve çizgi grafiklerime güvendiğim için destek direnç bölgelerini belirlemiş oluyorum ki şimdiye kadar da çalıştığını çok net görmüş olduk. Hatta bu hafta bile gördük. Biliyorsunuz ben iki tane indikatör kullanıyorum. Ekranda da gördüğünüz gibi bir tanesi Bollinger Bandı, diğeri ise hareketli ortalamalar 5.20 ortalaması. Ve geçen hafta pazartesi günü arkadaşlar endeksin nereden döndüğünü de zaten ekranda görüyorsunuz. Tam şurası Bollinger'ın alt bandına değiyor ve ondan sonra sanki bir hedef bölgeymiş gibi oradan tepki alıp günü de pozitif tarafta kapatmıştı. Pazartesi günü hatırlayacak olursanız. 4564 bizim için destek bölgesi demiştik. Hala bu konuda işte biliyorsunuz desteğimizi belirlemiş olduk. Peki pazartesi günkü bu 4680'lik hareket, bir daha kontrol edelim. Evet, 4680'e kadar geri çekilen bu hareket bizi buradaki destek bölgesindeki hedef bölgesini gösterdi mi? Tam olarak gösterdi sayılmaz fakat Bollinger'ın alt bandından dönmüş olması bize bir hedefin karşıladığı anlamına gelir. Ve arkadaşlar yükselişte bakın nerede son buldu, yine hafta içerisinde gördük. Bizim diğer direnç bölgemiz 5006 bölgesinde yükselişin son bulduğunu görmüş olduk. Bir bant piyasasında Borsa İstanbul şu anda ve bu bant piyasasında biliyorsunuz dirençlerde satıp desteklerde almak en mantıklısı. Özellikle pazartesi günü ciddi manada aşağıya gelmiş olan bazı hisseler vardı. Orada alım fırsatı verdi. Eğer orada alanlar olduysa işte trade amaçlı bereketli olsun, para kazandıklarını düşünüyorum. Trade amaçlı diyorum. Neden? Çünkü artık arkadaşlar bu piyasa orta ve uzun vadeli işte işlem yapan yatırımcılar için çok elverişli bir piyasa değil. Bakın şu piyasa uzun vadeli, hatta orta ve uzun vadeli piyasacılar için elverişli ve para kazandıran bir piyasaydı ama 2023 yılının başından bu yanaki şu piyasa arkadaşlar ne yazık ki sadece bir testere dediğimiz işte trader piyasası, onların para kazanacağı bir piyasa. Peki testere piyasasında nasıl para kazanacağız? Yani aylardır para kazanamayan arkadaşlarımız var. Onların serzenişlerini duyuyoruz. Hocam hiç para kazanamıyoruz diyenler var. Onlar nasıl para kazanacaklar arkadaşlar? Zararda olanlar var. Özellikle işte şunun gibi bir yükselişi bekleyip işte buradan 6000 olacak, 6500, 7000, 7500 olacak deyip böyle özellikle sosyal medyada bir takım <clears throat> işte insanların görüşlerine, teknik analizlerine itibar edip de hisseleri alıp işte nakitte kalmayıp hiç nakiti olmayan ve ciddi manada zararda olan arkadaşlarımız var. Onlar için aslında bu kullanacağımız cümleler. Arkadaşlar şimdilik ben böyle bir zirve beklemiyorum. Zaten ben 2 aydır yapmış olduğum yayınlarda da neredeyse Mart ayından bu yana, Şubat ayının ortasından itibaren diyelim, bir testere piyasasının başladığını ve yeni zirveler beklemediğimi söylemiştim. Bu nedenle bu piyasa devam edecek. Bu piyasada para kazanmak kolay bir şey değil arkadaşlar. Kendinize göre hisselerinize destek direnç bölgelerinizi belirleyeceksiniz ve dirençlerde pozisyonlarınızı azaltacak, desteklere geldiğinde pozisyonlarınızı arttıracaksınız. Bu %100 stop olacağınız anlamına gelmez. Eğer bir stop stratejiniz yoksa arkadaşlar Özellikle YouTube kanalı, YouTube üzerinden işte bu stop strateji ile ilgili çok böyle güzel eğitimler veren arkadaşlarımız var, teknik analistler var. Onları dinleyebilirsiniz. Veya arkadaşlar benim kanalıma katıl üzerinden, görüşelim seviyesi üzerinden abone olursanız geçmiş eğitimlerimizde stop stratejisi nedir, hisse alım stratejisi nedir, bunlarla ilgili eğitimlerimizi izleme hakkına sahip olabilirsiniz. Yani ben sanki kendi kanalımın böyle reklamını yapıyormuş gibi oldum. Gerçi yapıyorum, o ayrı bir mesele ama yani sadece buradan da öğreneceksiniz diye bir kaide yok. Yani YouTube'daki birçok videoda bunu da öğrenmiş olursunuz. Endekse dönecek olursak ortalamaları 20 ortalamayı kendine doğru çekiyor olması endeksin biraz daha bu 5006 seviyesinin üzerinde şu bandın içerisinde hareket etme olasılığını bizim için önümüzdeki hafta için arttırıyor arkadaşlar. Pazartesi günü itibariyle 5006 bölgesinin üzerinde bir açılış yapacak olursak ki bu bizi 20 ortalamanın da karşıladığı anlamına gelir. Bu bölgede ben biraz daha böyle hareketliliğin yoğunlaşacağını düşünüyorum. Eğer 1-2 hafta daha arkadaşlar, bu cümleyi lütfen dikkatli dinleyin. 1-2 hafta daha şu 5006 bölgesinin etrafında aşağı doğru sarkmadan bir hareket gerçekleştirecek olursa işte o zaman ben yavaş yavaş testerenin yavaş yavaş bittiğini veya bitmeye yakın olduğunu, işte 5406 ilk hedef bölgesi olmak üzere yeni hedeflerin ulaşabileceğini, yeni zirvelerin görülebileceğini düşünmeye başlarım. Bunu da özellikle belirtmiş olayım. 5006 bölgesi o zaman benim açımdan bir alım fırsatı doğurur. Endeks açısından bakacak olursak. Hisselerde de buna göre ayarlamalarınızı yapacaksınız arkadaşlar. Testere piyasasında nasıl para kazanılır dedik. İşte dediğimiz gibi bakın direnç bölgesinin eğer üzerine atıyorsa hisseniz orada küçük küçük alımlara başlayacaksınız ve ondan sonra bir sonraki hedef bölgesine kadar pozisyonlarınızı taşıyacaksınız. Bir sonraki hedef bölgesinden de altta bir kendinize bir izleyen stop koyacaksınız arkadaşlar. Bu izleyen stop sayesinde de para kazanmaya devam edeceksiniz. Yoksa böyle hisseyi alırsınız, parayı bağlarsınız oraya. Enflasyon karşısında paranız ezilmeye devam eder ve günlerce, hatta haftalarca, hatta aylarca o pozisyon zararda bekler. Siz de böyle her gün önünüze çıkan fırsatları bir yönüyle kaçırmış olursunuz arkadaşlar. Eğer bu işi yapmak istiyorsanız, amacınız bu işten para kazanmaksa böyle eliniz kolunuz bağlı oturamazsınız efendim. Paranızı bir şekilde portföyünüzü yükseltmek zorundasınız. Efendim destek direnç bölgelerimiz yine aynı 5006 bölgesinin üzerindeki kapanışlar bizi 5406'daki şu banda, şu bant hareketine iter. Eğer 5006'nın üzerine çıkmayı başaramazsak ki şu an arkadaşlar 20 ortalamanın yakınlaştığından dolayı ben bu ihtimalin önümüzdeki hafta biraz daha yüksek olduğunu düşünüyorum.
Ama çıkamazsak da tekrar 4504 özür dilerim, 4560 bölgesi tekrar efendim ne yapılabilir? Test edilmek durumunda kalabilir ki biliyorsunuz kısa orta vadede 4000 bölgesine kadar geri çekilmeyi de ben normal karşılarım demiştim. Eğer 4000 bölgesine doğru bir geri çekilme yaşanırsa, önümüzdeki hafta olur mu çok bilmiyorum ama önümüzdeki süreçte diyelim, buralar ciddi manada bir alım bölgesidir endeks açısından. Efendim bunu da söylemiş olalım. Yani ben daha alt bölgeleri şimdilik beklemiyorum. Ama yaşanacak gibi olursa onu da o zaman değerlendirmiş oluruz. Evet, yaklaşık 9 dakikalık bir yayın oldu. Yayınıma katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Herkese bol bereketli, kazançlı bir hafta diliyorum efendim. Hoşça kalın.